Eve gidelim artık. Yani. Aha yine mi ya? Yürü git, senden nefret ediyorum. Acaba niye köylülerin kapısında bekliyor ve beni görmezden geliyor? Yo. Aslında saldırmadıkça saldırmıyor bu arada. Ah, ah. Ödümü kopardın. Allah Allah, yaklaşınca saldırıyormuş. Neyse. Şuradan gidelim. Evet güzel. Artık buraları ezberlemiş olmak gerekiyor ama ezberleyemedim. Evim burada değil mi? Aynen, evim burada. Evimi de çok şey tarafa yapmışım. Allah! İskelet mi var? Aa, bir yerden bana ateş ediyor üstelik. Aa! Hı. Öl. Hı. Ah! Ne oldu ya? Bir anda bir şey oldu bana. Herhalde baygınlık oldu. Hmm. Kapıyı kapatayım en iyisi. Korkmaya başladım ben. Ne oldu ya? Ah. Çok fena bir şey oldu. Ne olduğunu anlamadım ama bilmiyorum, çok değişik bir şey oldu. Yani nasıl desem, sanki böyle bir çarpıldım gibi. Sonra yeniden doğdum. Ama yeniden doğma imkansız. Nasıl olabilir bu? Dur bir dakika. Benim bir sürü odam var. Bunları niye için almıştım? Aha, hatırladım ya. Tabii ki şey için almıştım. Neydi ya? He, ev yapmak için. Evi genişletecektim. Doğru, hatırladım şimdi. Şöyle. Oo. Bir sonraki gün evi mis gibi genişleteceğiz. Harika bir ev yapacağım bir sonraki gün. Ama bugün olmaz. Bugün uyku vakti. Nyam nyam nyam. Acıyla öl. Allah. Öl öl. Ay. Ya yine mi açlık verdin sen bana? Yürüyün gidin ya artık. Çöz zombisin sen de bir bırak da peşimi. Heh şöyle. Bir creeper mı? Ah. İyi ki evimi patlatmadı. Oh. Oh ne güzel bana blok kazmış oldu. <laughs> Creeper'a teşekkür etmem lazım. İyi ki patlatmışım onu. Oo, kaktüs falan da, kaktüs değerli. Şimdi toprak evi yıkacağım mecbur. Şöyle başlayalım. İçindeki eşyaları da alacağım. Yani sandıktakileri nasıl al? Gerçi sandığın içinde bir şey yok. Harbi ben niye sandığı kullanmadım hiç? Neyse kullanırım şimdi. Elimdeki bazı gereksiz eşyaları koyacağım da. Elimde eşya bile yok yani, öyle diyeyim.
O kadar az, az eşyam var ki sandık hiçbir işe yaramıyor. Sandık hiçbir işime yaramadı şu ana kadar. Köylü de bakıyor bana ne diyor lan bu diye. Kardeş iş yapıyoruz iş. İnşaat. Sen iş yapar mısın inşaat? Allah Allah. E, dik dik bakıyor, izliyor beni ya. Ulan insan yardım eder, ne bileyim bir şey eder yani. Sen orada dik dik bakıyorsun. Vallahi keyfin de yerinde gibi. Dik dik bakıyorsun. Neyse ben şöyle kazayım da. Ton ton dedenin çiftliği. Hey ya hey ya hey. Çiftliğinde inekler. Hey ya hey ya hey. Ton ton dedenin çiftliği. <laughs> Bu şarkı nereden aklıma takıldı ya? Bir tane adam zengin bana bebeği vardı. O şarkıyı dinliyordu ya. <laughs> Aklımda takıldı. Hayatımda dinlediğim en güzel şarkıydı. Çünkü tek şarkıydı. <laughs> Evet şimdi şöyle kır toprakları kır. Kır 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 kır. Ya iki saattir kırıyorum toprak. Ha sonunda bitti. Bir dakika, kaç toprağım oldu benim? kırk. Güzel. <laughs> Ev topraksız olunca da heh, kapısı da böyle kapanı. Ay. Aa, yanlışlıkla taşı koydum galiba. Heh, elimde taş vardı. Aha, kırık taşa dönüştü. Ama o taştı, kırık taşa dönüştü. Neyse. Topla şimdi. Allah. Çiğ et yiyordum az kalsın ya. Tamam. Güzel, içindeki kömür de çıktı. Sen de kırıl. Şimdi iki saat sandık kır. Heh. Sen de kırıl. Eşya yapma masası. Biraz hızlı kırılıyor. Sen de kırıl. Sen en hızlı kırılansın. Sen biraz yavaş kırılıyorsun ama yine de güzel. Heh, tamam güzel. Ne bakıyorsun kardeş? Yeni ev yapacağız. Nereye kurak evi ya? Ee, buraya kurak. Burası bence uygun. Hem görürüm. Başlıyorum o zaman inşaata. Başladım o zaman. Şöyle büyük yapacağım evi. Güzel olacak ev. Güzel bir kapı değiştireceğim meşe kapıyla. Ama karşılığında birkaç meşe de vereceğim. Meşeler artarsa tabii. Şöyle Allah. Evet güzel. Ne bakıyorsun? Hmm, dur. Yerler kumlu mu olsun? Tamam, ben kumla kaplarım o zaman yeri. Ee, şu odunları kes kırmamız gerekecek. Olsun, o çok iş değil. O kadar da büyük abartılacak iş değil. Şöyle yapalım. Tamam, bu kadar uzunluk yeter ya. Şimdi şöyle.
Yani yaşlı kalma evi değil bu. Polis merkezi değil o. Hoş. Şöyle. Heh. Tamam. Allah. Şöyle. Tamam. Şurası kapı olur. Burası şöyle ilerler. Böyle böyle. Böyle böyle. Yürü git kaktüs. Evet. Böyle güzel oldu bence. Şimdi oraya kum falan yerleştir. Ya kum yerine şey yerleştiririz. Şundan nasıl olsa creeper patladı. Bunlar çıktı içinden. Hemen yerleştirelim o zaman. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Güzel gözüküyor bence ev. Şunlar da kırk iki saat. Allah. Heh, tamam böyle. Yalnız şimdiden bitmek üzere meşelerimiz. Şöyle. Ee, nerede şimdi? Ee, heh, şunları bir birleştirelim ki şey olsun, nasıl olsun. Nasıl anlasam onu. Ya dışarıdan kırayım, ne olacak ya? Şey olsun böyle. Kaç tane olduğunu hesaplamama gerek kalmasın. Hem tamam, buraların önünde kum var. Tamam. Şunları kırayım. Onları yapmama gerek yok o zaman. Koymama gerek yok. Gerek yok o zaman koymama. O zaman bir şey olmaz. Şurada kum var. Öyle. Ee, şuraları falan kaplayacağız şimdi. Şöyle. Heh. Oldu. Güzel gözüküyor bence ev. Şimdi kırk iki tane var. kırk iki tanesiyle. Şöyle. Heh. Şöyle. Heh. Oldu, yolu yaptık. Allah. Şöyle. Heh. Tamam. Allah. Ah. Eğilmeye bastık şimdi. Eğilerek yapacağız. Yalnız biraz fazla parça ihtiyacımız olacak. Şöyle, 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 şöyle. Gerisini kuma harcayacağız. Kum yaparız. Ya da toprak mı yapsak? Sonuçta görülmesi hiçbir şey değiştirmiyor. Nasıl görünüyorsa öyle görünsün. Kum. Toprak. Büyük sonuçta evimiz. Büyük olacak. Toprak olsun, meşe olsun, ne fark edecek? Şöyle koy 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 koy. Koy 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 koy. Hadi. Daha çatı yapacağız eve. Eski evden büyük oldu. Şimdi çatı için parçaya ihtiyacımız olacak. Ana o kumdu değil mi ya? Dur o zaman bu kum gibi ise ben bunu toprak yerine kullanırım.
Purina One by Fences.
Oh. Mis, şimdi bir tane şundan şöyle koyacağız. Şundan böyle. Şöyle böyle böyle. Böyle böyle ve böyle. Çatının minik bir kısmını bitirdik. Şimdi başka koyacağım parça şu turuncu terakota. Terakota duruyordu. Hatırlıyorum. Duruyordu terakota ya. Çok iyi hatırlıyorum. Aynen. Terakota duruyor. Şimdi şu taraflarda toprak falan var. Şöyle minik taraflarında, şöyle taraflarda. Toprakları alacağız. Çatı yapacağız. Yalnız iki saat şimdi toprak topla. Bir kürek falan olsa aslında hiç sıkıntı olmaz. Ama yok. Ya çölde yaşamak çok zor. Toprağı bile zar zor buluyoruz ya. Geçi şu an kolay buluyorum. Ama yakında zar zor bulacağım toprağı. Buralarda toprak olması çok şey yani. Anormal. on beş yetmez ya. on beş ne? Kaz kaz. Devam. Şöyle dörder dörder. bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Tamam, bu yeter. Şunları da kazayım bari. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, çıkacak yer. Heh. Tamam, güzel. İnat ettim şöyle. Heh. Ya aman, boş ver. Şimdi koş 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 koş. Evin yarısı toprak, yarısı tahta yani. Değişik oldu ama güzel. Kötü değil. Şöyle bir tarafını tamamladık şimdi. Şöyle ama geneli meşe. Ama çatı olunca aslında geneli toprak olacak. Hala yetmiyor ya. Bu nasıl bir şey? Ay. Tamam. yirmi tane kaldı şu an. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Ve şöyle şöyle şöyle. Allah. Şöyle. Tamam, üç ediyorsa üç, dört, beş, altı. Ya bir, iki, üç, dört. dört çarpı üç on iki eder. Sonra on iki, bir, iki, üç, dört, on altı yap. bir, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Aman, sayacak durumda değil.
Ya akşam da oluyor ya. Çok kötüyüz. Durumumuz çok kötü ya. Keşke zümrüt verip yaptırsaydık ya. Ama öyle de para harcamış oluruz. Hmm, şöyle. Hop. Güzel, bence on ikiden az olmasın. on ikiden biraz daha fazla bir sayı. Ben bir yirmi beşe çıkarım. yirmi beş az mı acaba, fazla mı? Onu da bilmiyorum. Artık uyumam gerek ya. Allah, su girdi içeri. Su girdi içeri. Su bizi sabotaj etti. Ay, su bizi sabotaj ettiği için gidiyorum. Su bizi sabotaj etti. Su bizi sabotaj... Allah. Kardeş git git git. Ay, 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 iğrenç. İğrençsin ya. Allah, orada bir şey var. Orada vallahi bir şey var. Kapı koymam lazım benim. Acil. Lan köylü. Ne diyorsun? Oğlum bak, kapıyı bir daha aç. Seni neyse. Bir şey diyecektim de neyse. Şimdi şöyle uyuyayım. Oh. Işığı görerek uyumayı özlemişim. Oh. Eskiden öyle fakirdim ki. <laughs> Şimdi. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop hop. Hop hop. Hop. Evet, biraz karanlık olacak. O yüzden bir tane camımız var ama birden fazla cama ihtiyacımız olacak. O yüzden beş tane kum ısıtırım. Oh şimdi. Ee, karanlık hala olmadı. Birazdan olacak ve oldu. Yalnız kapıdan dolayı sabah olduğu için hiçbir şey olmuyor. Ama akşam da çok karanlık olacak. Elimde bir tane cam vardı hatırlıyorum. Aynen. Camımızı şimdi harcayacağız. Ama nereye koyalım? Şuraya koyalım o zaman. Allah. Creeper yokum ben burada. Ben burada yokum. Evi patlatırsan seni gebertirim Creeper. Ona göre. Creeper. Şöyle kaçayım. Şöyle şöyle şöyle. Heh, geliyor o kendi zaten. Köylünün evi patlamasın ya. Yoksa beni döver köylü. Karşında zümrüt ister kesin. Allah yürü git. Tamam, canını azalttık. Şimdi böyle öldürürüz. Aha, barut çıktı. Tamam, güzel. Oh, köylünün evi de patlamadı, güzel. Şimdi şöyle gidelim gidelim gidelim. He, bir camımız var şu an. Sabah olarak biraz şey güzel. Ama sabah olarak. Şimdi eşyaları bir yerleştireyim ben ya. Şöyle iki sandık. Bunlar falan filan.
Şöyle, şöyle, şöyle. Bir de böyle. Bir de üstüne kömür koyalım buraya. Nerede kömür? Heh, girdi. Yo, yakıt yakıt. Heh. Şimdi şu. Elimizde şey kum yok tabii ki de. Sandığa bir şeyler yerleştirek. Toprak. Şöyle şeyler yerleştireyim ben. Bir tane ok ne işi, ne işi var bende? Okun bende ne işi var? He, iskelet öldürmüştüm oradan kesin. Şöyle. Ya alışverişçi amcaya da uzun süredir gitmiyorum ya. Gitsin bir pişmiş morina. Ya morina işime yarar. Şunu da satarım. Sonra kaktüs de belki işime yarayabilir. Bunu da işe yarayabilir. İşe yarayabilir. Tavşan postu işe yaramaz. Tamam, güzel böyle. He, şimdi azıcık kum. Kumla tabii ki ne yapacağım biliyorsunuz. Azıcık kumla tabii ki de hayatta kalmak için karanlıkta olmayacağız. Kum sayesinde. Ve evimde canavar doğmayacak. Ne kadar akıllıyım ya. Ya bunlar. Heh, adam kum işte. Hızlı kırılan kum adamdır. Tamam, şimdi oldu. Oldu, güzel. Ve şimdi ocağa girelim. Şöyle beş tane ısıtılır herhalde. Heh. Tek bir kömür beş tane. Oo. Ocak odanın yarısını aydınlattı yani. Bakayım, tek bir kömür beş tane ısıtabilir mi acaba? Bilmiyorum. Bir iki tane alayım herhalde ben. Alayım iki tane. Eğer ısıtırsa ha, alayım şunu da. Şöyle ısıtıyor şu anda, ısıtır. Yani hatta dört tanenin iki tanesini de ısıtır. Yani şu an güzel. Güzeliz şu an. Güzel devam ediyoruz. Allah, bu değil, bu değil. Heh. Tamam, şimdi cam. Isıtır mı ya? Isıtamaz bence iki taneyi. İki taneyi bir taneye ayıralım. Şöyle. Yok, ısıtır iki tane. İki tane ısıtamaz bence. Yoksa ısıtır mı? Isıtır, ısıtır. Adam bu ısıtır. Hadi bir tane daha ısıtırsın bence sen. Isıtırsın, ısıtırsın. Sen ısıtırsın. Ama daha koymayayım şöyle. Heh. Tamam, ısıt hadi. Isıt hadi. Hadi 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 hadi. Tamam, başka ısıtamazsın. Bir deneyelim istersen. De ısıtamazsın. Isıtıyor. Aa, az kalsın ısıtıyordu ya. Olsun. yedi tane camımız var şu an. yedi cam. Güzel. Acaba hangi yerleri kırsak? Şurayı kırıyorum. Hayır, toprak dışarı gitti. Neyse, alırım onu. Şöyle camı koyayım. Alayım toprağı şöyle.
Alayım canım. Heh, şunu da kıralım. Heh, şunu koyalım. Güzel. Şunu. Evet, kırdık. Şöyle koy. Güzel, güzel, güzel. Bir şurayı kıralım. Gel, gel, gel. Heh, tamam, aldık. Tamam, güzel. Evimiz şu an güzel. Ha, şu köşeye de minik bir koyalım diyorsanız. Diyorum tabii. Koydum. İki tane cam fazladan tabii ki. Güzel oldu bence. Şimdi acıktım ama. Bana bir pişir. Şöyle. Güzelinden. Ee, farklı ne pişirebiliriz? Yine kum pişirebiliriz. Bu fazla olur. Fazla gelir. Şuradan da yiyeyim morinayı. Açım ya. Morinayı mis mis. Şimdi balık tutmaya gideceğim. Allah, koy koy. Kaktüsü ısıtırsak yeşil boya geliyor. Ama yeşil boya artık bir işimize yaramaz. Hem bir de buğday var. Buğday, buğday ısıtırsak ne olur acaba? Merak ettim ya. Ama ısıtırsam ne çıkar merak ettim ya. Buğday ısıtılırsa ne çıkar? Meşe kalaslar ısıtılırsa odun kömürü çıkıyordu ama yok. Çıkmıyor. Bu da çıkmıyor. Odun kömürü çıkıyordu ya. Ha, o odun ne oluyordu? Böyle olmuyor. Tabii ki yeşil boya oluyor. Evet, merak ettim. Camı ısıtırsak bir şey çıkmıyor. Pişmişi ısıtırsak bir şey çıkmıyor. Zümrütü ısıtırsak zaten bir şey çıkmıyor. Meşe kalaslar zaten çıkmıyor. Olta. Kılıç. Hep. Yok. Olmuyor. Tamam. Şöyle alayım kömürü. Ya da koyayım ya. Şimdi. Ziyafeti yapalım. Güzel. Azıcık daha inek, inek doyurup öldüreyim. <laughs> Deli bir şey. Evet. Deli gibi. Deliyiz. Sonra da biftek pişirip biftek satarım. Ne güzel plan ya. Allah. Güzel şimdi. E, bir üç biftek kendime ayırırım. Geç üç, üç biftek az. Az pardon fazla. iki biftek ayırırım. Şimdi siz, sen ve sen çocuğunuzu doğurun. Aha, doğurdu. Tamam. Şimdi yine yine yine. Aha, tamam, büyüdü. Güzel. Şimdi iki dakika bekleyeceğim.
Fazladan buğday harcamak istemiyorum. Ve şunu istiyorum. Buğday. Eve gidip iki dakika buğday yapacağım. Geri döneceğim. Ve inekleri yine besleyeceğim. Tam beş tane inek olacak. Yani beş tane inek öldüreceğim. Yani yedi tane inek olacak toplamda. beşini öldüreceğim. iki tanesi kalacak. Şöyle hepsini topla. Hepsini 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 şöyle. Oh mis. Hop tamam aldım. Şöyle hop. Şöyle hop. Hop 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 hop. Bu ne? Cam şişe bir işime yaramaz. Birkaç ekmek yapayım. Ekmek işe yarıyor çünkü. Tamam güzel. Ha, elime alayım bir de buğdayları altmış dördünü. Şimdi koşup gideceğim. Ve besleyeceğim. Geliyorum inekler. Oo, inekler ne yapıyorsunuz? Islanmışsınız. Herhalde suya girmişler ya. Neyse şimdi sen ve sen. Evet hadi. Bir tane daha çocuk. Heh. Tamam. Sen sen şöyle. Ya yürü git. En şu taraftaki yemedi. Heh, bir tane ye. Sonra bu da bir tane yesin. Ve yapın hadi. Yapmanızı bekliyorum şu an. Heh. Tamam beş tane oldu. iki tane kaldı. iki tane daha yapacağız. Çekilin de yapayım. Heh, çocuğu büyütüyorum şu an. Çocuk büyütüyorum. Heh, tamam büyüdü. Allah. Benden beklemeyin artık. Sen de ye. İki saattir dibime bekliyorsun ya deli. Niye yemiyorsun o zaman? Sen de ye. Heh. Oldu. Hadi hadi. Yapın. Aha. Yedinci de oldu. Öf. Oh. Aa, büyüdü, yanlışlıkla yedirdim. Neyse tamam. Şimdi hepinizi öldüreceğim. Üzgünüm. Ya bir çekilin de öldüreyim. Öl. Sonra sen. Öl. Sen öl. Sen öl. <gasps> Bir tane kaldı. Fazla öldürdüm. Tek başına kaldı. Ben yeni inek getiririm. Neyse. Biftek ziya ziyafeti.